Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Roblox'u nasıl indirebilirsiniz? Ve bu e, bütün şeylerde geçerli. Bütün şeylerde bütün şeylerde geçerli dostlar. İlk önce hep hep P mod onu indirmeniz gerekiyor. Girdikten sonra buna ben kaydoldum. Siz de isterseniz Facebook'tan kaydolun. Roblox'a Roblox yazıyoruz gördüğünüz gibi. Siz de bunu indir diyecek. İndirirseniz e, zaten size direkt şey yapacak. Bunu ay kur diyecek. Yani direkt size böyle bir menü atacak büyük ihtimal veya yukarıda belirecek. Ee, ama yani yüklediyseniz ve sildiyseniz aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Kur e, yükleme yerinde kur işareti olacak yüklediyseniz. Ee, ona basıyorsunuz. Kura basıyorsunuz. Böyle bir menü geliyor. Yükleye basıyorsunuz. Hileli Roblox yüklenecek. Bu arada gerçekten hileli. <laughs> Roblox sınırsız değil. Böyle e, bir, bir tane aldım da şöyle bir tane kıyafet aldım. Anne sana Roblox çoğaldı. Öyle bir şey değil dostlar. <laughs> Yani siz öyle bir şey zannetmeyin. Öyle bir şey değil dostlar. Hile oluyor. Yani size bir tane hile veriyor. Ee, neydi? Hah. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Şey yapıyor dostlar. Size gerçekten bir hile veriyor. Bakın bunu açıyorsunuz ve benden attı. Herhalde video çektiğim için. Buna girdikten sonra bakın size şöyle bir şey geldi. Değil mi? Ve buna tıkladığınızda dırın dırın görünmezlik ama çalışmıyor herhalde. Duvardan geçme. Öf. Bir sürü şey var. Kaydol demeyeceğim. Ben direkt hile olduğu için benim kurduğum hesabı bile tanıdı. O kadar güzel bir şey. Dostlar. Marna e, şeye güncelleme geldi. Lumber Tycoon'a.
Bir oyun olalım. Kasıyor dostlar. Yani hile de ben size göstereceğim. Tabi gösterebilirsem ve yayınlayabilirsem. Ama siz izliyorsanız demek ki yayınlamışımdır. Dandır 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 da dandır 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 da dandır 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 da dan dan dandır dan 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 dandır dan. Dostlar neyse işte gün e, bu hile çalışıyor. E, dostlar şu ha, gösteremiyorum. Şu şeyin ha, ha, girdi. Tamam dostlar. Size gösterebilirim şu anlık. Tabi kasmazsa. Dostlar bu hile çalışıyor. Size az sonra göstereceğim, anlayacaksınız. Kasabilir. Yani hani videodayım, o videoda olduğum için bayağı kasıyor. Ben size bu Lumber Tycoon'da göstereceğim. İlk önce ben B F S'leri kısıp geliyorum. Evet dostlar, kısıp geldim. Olmadı yani, kıstım. Birazcık kasmalı. Neden bilmiyorum. F P S'leri kıstım, hala kasıyor. Lan bu ne? Bu nasıl bir şey? Faruk Pro. <laughs> Öyle bir isim mi var? Dostlar. Çok üzgünüm. Tabii siz hızlı izleyeceksiniz ama. E hadi be dostum, atla şu şeyi. Sev. Sev dedim. Evet. Paramı görüyorsunuz, birazcık kastım. Dostlar bu görünmezlik. Görünmezlik dediğim. Ha, kasma gitti. Kardeş. Kasma gitti. Ama şu kısma gitmeyeceğim, kasıyor. Adam ne yapmışlar artık. Adam ne yaptıysa. Dostlar görünmezlik dediğim yani duvarların içinden geçebiliyoruz.
Bak bunu kapattığımda he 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 geçemiyorum. İkincisi var. Onu yapmayın. Ee, dostlar bakın. Size çizdiğim yerde şurada bir şey olacak. Onu açın. Yere gittiniz biliyorum. Deret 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 det det olmadı ha. Tabi hareket edince bu çalışıyor. Tabi bazen çalışıyor da. Tabi bazen düşebiliyorsunuz. Bunu tercih etmiyorum. Bu Allah diye uçan şey. Fly. Fly demek yani uçmak demek. La la la. La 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 la. Ee, neyse. <laughs> Bana bir sürü para geldi. Hmm, da dinlendim. Bakın uçuyorum. Bakın bir de şey yapınca la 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 Ne seflidir. Yahu. Ama e, bırakıp tekrardan başla, basarsanız şey, şey oluyor. Dostlar onun ikincisi var. Onu açmayın. Teleport. Bilmiyorum ama dur bir deneyelim. Dur bilmiyorum dostlar. Teleport demek yani ışınlanma. Teleport. İngilizcem yok dostlar benim. Hız şeyi var mı? Aa bu ne? Duvarda gidiyorum dostlar. Duvarda gitme. Bu çok iyi. Arkadaşlar duvarda gitme, duvarda. Duvarda gitme, duvarda. Duvarda gitme, duvarda. Heh. Keşke arkadaşlar şuna güncelleme gelmese de. Biliyorum görmeyeceksiniz. Ben birazcık görüyorum. Dostlar bunu açtığımda Çalışma. Çalıştı. Dandır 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 dan. <laughs> Arkadaşlar karakterim bakın şöyle şey oldu. Ama bu kötü. Bir daha deneyeceğim. Yapıştı, düştü. Çalışmıyormuş. Denemeyin onu. Buna. O büyük ihtimal. Ha, zıplamamı birazcık arttırdı. Herhalde, bilmiyorum. Bilmiyorum dostlar. Bu bam. Kastırıyor dostlar. Tamam dostlar, bence. Arkadaşlar sonra başıma toplanacak. Dandır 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 dan dandır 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 dan dandır dandır dan dandır dan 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 dandır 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 dan. Neyse dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.